Yürü çabuk yürü. Kamp alanımıza geldik. Seni zombi başkanı ile görüştüreceğim. Sonunun ne olacağına zombi başkanı karar verecek. Yürü çabuk.
Tamam tamam. Gidiyorum işte. Ben bunların elinden nasıl kurtulacağım, nasıl? Lütfen bırakın beni, yalvarırım, ben size bir şey yapmadım.
Kes sesini. Geç şu kapıdan.
Tamam, geçiyorum. Olamaz, bu ne? Burada çok fazla zombi var. Ne oluyor burada?
Şimdi takip et beni. Sakın arkamdan ayrılma.
Olamaz. Fakiri bu zombilerin elinden kurtarmamız lazım. Bir planı olan var mı?
Patron, direkt içeri bodozlama girelim. Tüm zombileri öldürebiliriz patron.
Saçmalama. İçeride binlerce zombi var. Nasıl hepsini öldüreceğiz? Burası onların kamp alanı. Fakir ellerinden kurtaramazsak büyük ihtimal fakiri yem yapacaklar, yiyecekler.
Patron, buraya girmemiz çok zor. Hatta imkansıza yakın.
Ama başka çaremiz yok. Fakire bir kere söz verdik. Onu koruyacağımızı söyledik. Biz zombi çetesi olarak buraya bir baskın yapacağız ve fakiri buradaki zombilerin elinden kurtaracağız. Anladınız mı? İşimiz çok zor olacak. Kulelerin üstünde de zombiler var. Nöbet tutuyorlar. Bu zombilerin gözünden kaçmamız çok zor. İçeri nasıl gireceğiz? Fikri olan var mı?
Patron, ben istersen şu kuledeki zombiyi indirebilirim. Elimdeki silahlar sayesinde. Ama ben o zombiyi vurursam diğer zombiler alarma geçebilir.
Hayır olmaz. Başka bir şey düşünmemiz lazım.
Buradaki herkes beni yiyecekmiş gibi bakıyor. Lütfen bırakın beni.
Zaten seni yiyeceğiz. Ama ilk önce zombi başkanla görüştürmem lazım. Bekle burada. Zombi başkanın mağarasına ineceğiz şimdi. Zombi başkanın mağarası tam olarak buradan açılıyor. Haydi bakalım. Mağarayı açtım. İşte. Haydi gel, takip et şimdi beni. Zombi başkanın yanında saygılı ol. Yoksa işini oracıkta bitiririm.
Tamam tamam. Söz veriyorum ki elimden geldiğince saygılı olacağım. Haydi gidelim. Umarım beni affeder.
Hiç sanmıyorum. Zombi başkan çok tehlikeli birisidir. Zombi başkan, gelebilir miyiz? Bir misafirimiz var da. Gelin bakalım. O arkandaki insan mı? Harika gözüküyor. Evet zombi başkanım, bir insan. Sizin için yakaladık. Tamam, sen çıkabilirsin. Beni bu insanla yalnız bırak. Emredersiniz zombi başkanım. Bana bak, zombi başkan ne derse yapacaksın. Anladın mı?
Tamam. Yeter ki beni yemesin. Yeter ki. Her dediğini yaparım.
Aferin. Hemen şuradayım başkanım. Bir ihtiyacınız olursa seslenmeniz yeterli. Tamam zombi, haydi çık. Emredersin başkan. Gel bakalım şöyle insan. Senin için ziyafet hazırlattım bak. Geleceğini söylediler. Bunların hepsi senin için.
Benim için mi? Gerçekten mi?
Evet, senin için. Yemek ister misin?
Aslında karnım da çok acıkmıştı. Evet, yemek isterim.
O zaman ye. Karnını iyice doyur. Birazcık kilo al. Çünkü bu akşam ben seni yiyeceğim.
Ne? Hayır. Lütfen, lütfen yapmayın bunu.
Dediklerimi yap, yoksa seni şimdi yerim.
Akşama kadar krallar gibi burada yaşayabilirsin. Ama akşam olduktan sonra seni yiyeceğim.
Hayır. <laughs> Buradan kurtulmam lazım.
Buradan kurtulmayı düşünme bile. Dışarıdaki zombileri görmedin herhalde. Buradan çıkman imkansız. Haydi geç ve ye şu yemekleri. Birazcık kilo al.
Tamam, nasıl isterseniz. Ulan akşama kadar ömrüm kaldı. Bari şu yemekleri yiyeyim de en azından son dakikalarımı güzel geçireyim. Çok güzel gözüküyor hepsi.
Zombi başkanın gizli geçidini kapatalım artık. O insanı akşam zombi başkan yiyecek. Gizli geçidi kapatalım. Bize de şuradaki inek düşüyor. Haydi gel dostum. Şu inekten bir parça yiyelim.
Tamam, geliyorum. Karnım da çok acıktı.
Benim de dostum. İnek çok güzel gözüküyor. Daha sonra şuradaki insanları yiyeceğiz.
Bırakın bizi. Biz size ne yaptık zombiler? Lütfen bırakın. Boşuna nefesini tüketme. Bu zombiler burada hepimizi yiyecek. Buradan kurtulmanın hiçbir yolu yok. Hayır, ben ölmek istemiyorum. Lütfen buradan çıkalım, lütfen.
Zombi çetesi, siz şimdilik burada kalın. Ben içeri tek gireceğim. Hep beraber girersek tehlikeli olur.
Patron, ya diğer zombiler seni yakalarsa o zaman ne olacak?
Merak etmeyin, zaten beni görecekler. Ama bana zarar vermeyecekler. Çünkü ben de bir zombiyim. Unuttunuz galiba. Her neyse artık gidiyorum. Buradan ayrılmayın. Burada görüşeceğiz tekrardan. Evet, tek başıma içeri gireceğim. Fakiri kurtaracağım. Geliyorum fakir, dayan. İşte giriş yolunu buldum. Güzel. Şimdi buradan fakirin yanına gidebilirim. Fakiri kurtarmaktan başka şansım yok. Ona bir kere söz verdim. Onu koruyacağıma söz verdim. Şehrindeki insanları da koruyacağım, fakiri de.
Dur, sen kimsin?
Lütfen kapıyı açın. Ben zombi kral.
Bekle, açıyorum.
Bekliyorum.
Zombi kral geldi. Zombi kral gel bakalım içeri. Ne işin var senin burada, söyle bakalım.
Buraya gelme sebebim zombi çetesini artık bıraktım. Artık sizinle olmak istiyorum. Beni aranıza kabul ederseniz birlikte daha güçlü olabiliriz. Daha çok insan avlayabiliriz. Ne dersiniz?
Bunu zombi başkana sormamız lazım. Zombi başkan kabul ederse bu dediklerin olabilir. Seni de aramızda görmekten mutlu oluruz zombi kral.
Sağ olun. Haydi gidelim zombi başkanın yanına. Konuşturun beni onunla. Sizinle olmak istiyorum.
Tamam, gidiyoruz, takip et. Sakın arkamdan ayrılma.
Nasıl istersen. Arkanda olacağım. Haydi gidelim.
Gel bakalım zombi kral. Eğer ki sen de artık bizimle kalırsan bayağı güçlü oluruz. Çünkü sen çok güçlü bir zombisin. İlk önce zombi başkanın gizli yerini açalım. İşte burası. Evet, kapıyı açtım. Arkamdan gel zombi kral. Zombi başkan aşağıda bir insanla konuşuyordu. Bakalım seni kabul edecek mi? İlk önce ona sormam lazım. Sen arkamda dur. Zombi başkan, gelebilir miyim?
Gelin.
İşte çağırıyor, haydi gel.
Zombi başkanım, sizinle görüşmek isteyen birisi var.
Kimmiş o?
Adı Zombi Kral. Artık bizimle olmak istediğini söyledi. Zombi çetesinden ayrılmış. Artık bizimle birlikte olabilir mi? Onu soruyor. Zombi Kral'ın burada ne işi var?
Sen nereden tanıyorsun zombi kralı?
Hiç, hiç, hiçbir yerden. Her neyse.
Sen yemeğini ye. Az sonra seni yiyeceğim.
Tamam başkanım, yiyorum.
Zombi sen çıkabilirsin.
Emredersiniz zombi başkanım, yukarıdayım. Bir isteğiniz olursa seslenmeniz yeterli, yukarıda olacağım.
Evet zombi kral, anlat bakalım ne istiyorsun?
Artık sizinle olmak istiyorum zombi başkan, kabul edersen.
Bizimle olmak istiyorsan ilk önce kendini kanıtlaman lazım. Seni kabul etmemiz için bize güzel bir şey vermen lazım.
Tamam zombi başkan, işte bu kılıcı kabul et zombi başkan. Senin için. Dünyanın en güçlü kılıçları arasındadır bu kılıç.
Bu güzel bir hediye zombi kral. Bu hediyeyi kabul ediyorum ve artık sen de bizim aramızdasın. Tebrik ederim. Şimdilik sen burada kal. Ben bir yukarı kamp alanını kontrole çıkıyorum. Bu adamı göz kulak ol, tamam mı? Çünkü az sonra bu adamı yiyeceğim.
Tamam zombi başkan, merak etme, ben buradayım. Ben bu adama sahip çıkarım, hiçbir yere kaçamaz.
Güzel, aferin zombi kral. Seninle çok iyi işler başaracağız. Daha bir sürü insan kaçıracağız beraber. Her neyse az sonra gelirim. Gideyim de kamp alanını kontrol edeyim. Bakalım ne varmış ne yokmuş etrafta. Ve herkese duyuru yapmam lazım. İyi dinleyin beni zombiler. Bundan sonra zombi kral da bizimle olacak. Zombi kral ve biz bundan sonra beraberiz. Anladınız mı?
Sonunda gitti. Zombi kral, ne yapıyorsun? Amacın ne senin? Neden buraya geldin?
Fakir merak etme, seni kurtarmak için geldim. O zombi başkanı söylediğim her şey yalan. Onlarla olmak bir hikaye. Buraya gelme amacım seni kurtarmak. Kurtaracağım seni buradan fakir. Sana bir söz verdim. Ben her zaman sözümün arkasında dururum demiştim sana. Şimdi sözümün arkasında durma zamanı. Buradan seni kurtaracağım.
Sağ ol zombi kral. Bu yaptığını hiçbir zombi yapmazdı. Teşekkür ederim.
Diğer zombiler dışarıda bekliyor. Fakir, ya buradan beraber çıkacağız ya da buradan ikimizin de ölüsü çıkacak. Hazır mısın buna?
Hazırım zombi kral. Ne yapacağız? Nasıl çıkacağız buradan? Dışarıda çok fazla sayıda zombi var.
Az sonra zombi başkan buraya gelecek. O geldiğinde onu esir alacağım.
Ne? Esir mi alacaksın? Hayır, bunu yapma.
Merak etme. Onu esir alırsak dışarıdaki zombiler bize zarar veremez.
İyi tamam. O zaman dikkatli olalım. Tamam mı?
Sen sakın benim arkamdan ayrılma, tamam mı fakir? Buradan çıkmak için zombi başkanı az sonra esir alacağım.
Tamam tamam. Güveniyorum sana. Haydi bakalım zombi kral. Umarım bunu başarabiliriz. Çok tırsıyorum, çok tırsıyorum. Az sonra gelir buraya.
Tamam tamam, sen yemeğini yemeye devam et haydi. Hiçbir şey çaktırma.
Tamamdır zombi kral. Arkadaşlar buradan kaçmak gerçekten çok zor olacak. Sizler de buradan kaçmamızı istiyorsanız destek için lütfen kanalımıza abone olup videoya da bir beğeni atmayı çok görmeyin. Destekleriniz gerçekten çok önemli. Çünkü buradan kaçmak gerçekten çok zor olacak, değil mi zombi kral?
Aynen öyle. Ama bunu başaracağız.
Evet arkadaşlar, yarınki videoyu kaçırmayın. Çünkü yarın buradan kaçıyoruz. Zombi kralla birlikte. Haydi bakalım, umarım bunu başarabiliriz. Yarın sabah saat on birdeki videoyu kaçırmamak için bildirimleri açabilirsiniz. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.
Zombi kral, aşağıda durumlar ne?
İşte geliyor. Olamaz.
Gel de gör zombi başkan durumlar ne.
Ne dedin sen? Şimdi geliyorum aşağı.
İşte başlıyoruz.
Sakın arkamdan ayrılma fakir. Aşağı geldiği gibi ona esir alacağım.